Merhaba arkadaşlar. Bugün size ŞİRİN'E KARDEŞ GELİYOR adında bir masal anlatacağım. Hazır mısınız? Başlayalım mı masalımıza? Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Güzel insanların yaşadığı diyarların birinde Şirin adında sevimli mi sevimli, akıllı mı akıllı bir kız yaşarmış. Şirin neşeli ve sevgi dolu bir aileye sahipmiş. Şirin'in en çok istediği şey bir tane kardeşinin olmasıymış. Bunun için her gece uyumadan önce Allah'a dua edermiş. Bir gün annesi ona büyük bir müjde vermiş. Şirin yakında bir kardeşin olacak dediğinde Şirin mutluluktan havalara uçmuş. Şirin kardeşinin erkek olmasını çok istiyormuş ve akşam yatmadan önce Allah'ım ne olur kardeşim erkek olsun diye dua ediyormuş. Annesi her doktora gittiğinde Şirin'i de yanında götürüyormuş. Şirin her seferinde kardeşim erkek mi olacak diye annesine soruyormuş. En son doktora gittiklerinde Şirin annesine yine aynı soruyu sormuş. Annesi evet kardeşin erkek olacak dediği zaman Şirin çok mutlu olmuş. Artık akşamları kardeşim erkek olsun diye dua etmeyi bırakmış. Anne babası Şirin'e çok istediği çocuk odasını kardeşinin hediyesi olarak almışlar. Şirin çok sevinmiş. Günler geçmiş, aylar geçmiş ve sonunda Şirin'in küçük kardeşi Emin dünyaya gelmiş. İlk başta Şirin çok mutluymuş ama zaman geçtikçe anne ve babasının Emin ile daha çok ilgilenmesi Şirin'i rahatsız etmeye başlamış. Kendisini dışlanmış hissetmiş. Emin'in sürekli ilgi görmesi Şirin'in içinde anlayamadığı duyguların ortaya çıkmasına sebep olmuş. Hareketleri kardeşine karşı değişmeye başlamış. Bir gün komşuları Hatice teyze onları ziyarete gelmiş. Annesi Şirin'deki değişiklikleri komşularına anlattığı zaman komşusu kıskanıyor olabilir mi acaba demiş. Şirin o zaman içindeki tarif edemediği duygunun kıskançlık olduğunu anlamış. Bu duygu onu rahatsız ediyormuş. Hep içinden annem ya beni unutursa, ya hep Emin'le ilgilenirse diye düşünüp duruyormuş.
Bir gün Şirin odasında oyuncaklarıyla oynarken annesi yanına gelmiş. Şirin'in gözlerinden bir şeylerin ters gittiğini anlamış. Onu kucağına alarak sakince sormuş. Şirin, canım, neyin var? Neden üzgün görünüyorsun? Kardeşine karşı da çok sert davranıyorsun. Bana bunun nedenini söyler misin diye sormuş. Şirin gözleri dolu dolu annesine bakmış ve içindeki tüm duygularını dökmüş. Anne, artık beni sevmiyor musunuz? Hep Emin'le ilgileniyorsunuz. Ben artık sizin için önemli değil miyim diye sormuş. Annesi Şirin'i sıkıca kucaklayarak şefkatli bir ses tonuyla "Şirin, benim güzel kızım, seni ne kadar çok sevdiğimizi unuttun mu? Emin küçük olduğu için ona daha fazla zaman ayırmamız gerekiyor. Ama bu seni daha az sevdiğimiz anlamına gelmez. Sen her zaman bizim ilk göz ağrımızsın ve seni çok seviyoruz" diye cevap vermiş. Şirin biraz rahatlamış ama yine de endişeyle ya hep böyle olursa ya beni unutursanız diye sormuş. Annesi canım benim, sen bizim için her zaman çok özelsin diyerek ona sarılmış. Bir gün Şirin oyun oynarken Emin'in beşiğine bakmış ve birden içindeki kıskançlık duygusu kontrol edilemez hale gelmiş. Ona zarar vermeyi bile düşünmüş. Tam bu sırada annesi odaya girmiş ve Şirin'in kararsız bakışlarını fark etmiş. Şirin, canım ne yapıyorsun burada diye sormuş. Şirin mahcup bir şekilde hiç demiş ve sonra eklemiş. Anneciğim, ben Emin'i çok seviyorum. Onunla odamı paylaşırım, oyuncaklarımı paylaşırım ama senin sevgini kimseyle paylaşamam demiş. Annesi gülümseyerek Şirin'in saçlarını okşamış. Bir tanem, aile demek birbirini her zaman desteklemek, sevmek ve yanında olmak demektir. Kardeşlik ise en değerli bağlardan biridir. Emin de büyüdüğünde senin gibi harika bir ablası olduğunu anlayacak ve sana hayran olacak. Biz senin onun ilk öğretmeni, en iyi arkadaşı ve onun koruyucusu olmanı istiyoruz. Birlikte geçireceğiniz zamanlar, paylaşacağınız anılar sizi birbirinize daha da yakınlaştıracak demiş. Şirin annesinin sözlerini dinledikten sonra kalbinin hafiflediğini hissetmiş.
Kardeşlik duygusunun ne kadar değerli olduğunu anlamış. O günden sonra Şirin, Emin'e olan kıskançlığını bir kenara bırakmış ve onunla daha çok vakit geçirmeye başlamış. Emin büyüdükçe ablası Şirin'in kollarında, oyunlarında ve sevgisinde güven bulmuş. Ve böylece Şirin ve Emin birbirlerini seven, destekleyen ve birlikte büyüyen iki harika kardeş olmuşlar. Onların sevgisi kulaktan kulağa yayılan bir masal gibi anlatılmış. Böylece gökyüzünde parlayan yıldızlar kadar parlak ve sevgi dolu bir aile olmuşlar. Masal bu ya. Şirin ve Emin'in kardeşliği her zaman en güzel masallara konu olmuş. Bu masal da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri Şirin'in, biri Emin'in, biri de bu masalı dinleyip hikaye perisini takip edenlerin başına. Evet sevgili masal severler. Kıskançlık doğal bir duygu olmakla beraber kişiyi oldukça mutsuz edebilen, sevilen birinin veya bir nesnenin başkasıyla paylaşılmak istenmemesidir. Masalımızdaki Şirin'in annesini kardeşiyle paylaşmak istememesi gibi. Aşırı düzeyde olmamak şartıyla kardeşlerin arasında kıskançlık olması aslında yadırganacak bir durum değil. Kardeşin gelişiyle çocuk ailesinin sevgi ve ilgisini kardeşiyle paylaşmak zorunda kalacağından bunu kabullenmekte güçlük çeker. Özellikle annesinin kardeşiyle ilgilendiğini gören büyük çocuk sevilmediğini, ihmal edildiğini düşünür. Bundan da acı çeker ve hüzünlenir. Şunu unutmayalım sevgili masal severler. Bir annenin kalbinde dünyaya yetecek kadar sevgi vardır. Hem size hem de kardeşinize yeter de artar. Bunun için endişelenmeyi bir kenara bırakın ve kardeşinizle geçirdiğiniz zamanın tadını çıkartın. Başka bir masalda görüşmek üzere dedikten sonra videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, yeni masallardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, kardeşini seven güzel çocuklardan olun.